Sence asgari ücret kaç para olmalı Türkiye'de?
Abi üç binden aşağı olmasın.
En az üç bin.
En az üç bin.
Yani bir insanın geçinebilmesi için üç bin yetiyor mu sence?
Geçinmez de ama üç binden aşağıda olmasın abi.
üç binden aşağıda olmaz.
Aynen öyle.
üç bin lira.
En az üç diyorsun.
En az üç bin lira abi.
Peki sen şu an ne kadar alıyorsun?
Ben iki üç yüz, iki üç yüz elli falan alıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Sence? Mümkün değil abi. Kesinlikle mümkün değil.
En az üç diyorsun.
En az üç bin olmaz abi. Çünkü abi niye sen söyle. Pandemi geldi. Her şeye zam geldi.
Evet.
Yani ne alırsan iki katı oldu. Bu şekilde değil geçinmek. Ev kirasını fatura ödese öpsün başına koysun.
Aynen öyle.
Başka bir şey demek istemiyorum.
Teşekkürler, sağ olasın. Asgari ücret kaç para olmalı sence?
Abi durum ortada yani, şu an her taraf karışık. üç bin lira da yapsalar gene kurtarmayacak milleti. Millet evine ekmek götüremiyor. Ben dokuz aydan beri işsizim. Kimse bunun farkında da değil. O kadar iş başvurusu yaptım. Şu an erkek eleman almıyoruz diyorlar. Hani neye göre de zaten kriz belli. Adam papaso bayan güvenlik arıyor. Bayan güvenliği ne yapacak? Okul mu koruyabilecek? Hastanede ne kadar durabilecek?
Doğru söylüyorsun.
Ben şu an kaç aylık işimi bıraktım geldim yani.
Haklısın. Çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.
Rica ederim. Amin cümlemiz.
Sence asgari ücret en az kaç para olmalı?
Dört.
Minimum dört.
Evet.
Şu an geçinebiliyor mu peki?
Nerede geçiniyor?
Değil mi?
Nasıl geçiniyor?
Geçinebiliyor musun yani sen?
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Evet.
En az dört lazım diyorsun.
Evet. En az dört.
Sence abi? En az kaç para olmalı asgari ücret?
Dört.
dört bin lira.
Evet.
İkiniz de aynı kafadasınız. dört bin lira.
E, yani zaten normalde şu an dört açlık sınırı zaten.
Gerçekten, ne, gerçekten neredeyse boş olur ama dört lirada aşağı oldu mu e, geçinmek mümkün değil yani.
Değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Rica ederim abi.
Asgari ücret kaç para olmalı sence?
Ya bir şey söylemek istemiyorum ya.
Minimum yani kaç para olmalı sence?
En az üç bin civarı.
En az üç bin.
Aynen.
Teşekkürler. Asgari ücret sence kaç para olmalı?
Dört binden üstte olması lazım.
dört binin üstü.
Evet.
Altına geçinemiyoruz.
Geçinemiyoruz tabii ki.
Tamam. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sence asgari ücret kaç para olmalı en az?
Vallahi şimdi hesaplamalara göre yani üç bin liradan aşağı olmamalı.
üç bin liradan aşağı.
Tabii.
Senin geçinmek için kaç para ihtiyacın var?
Ya onda kaldıysa beş bin lira.
beş bin lira.
Tabii bir aile geçindirmek için, kira veren için beş bin liradan aşağı zaten zor geçiniyor zaten kişi.
Hı hı. Evet.
Zaten şu andaki asgari ücretten çalışan kişiler borçlu yaşıyorlar.
Evet.
Gelmeden, almadan o parayı yiyorlar zaten.
Aynen öyle.
Yetişmiyor.
Aynen.
Onun için yani en azından idareli bir şekilde, yani sıkı kanaat geçinecek bir şekilde üç bin liradan aşağı olmaması gerekir. Kolay gelsin diyorum size de.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol abi.
İyi yayınlar.
E, Mümkün değil. Geçinmek mümkün değil. Yani emeklinin çalışması lazım. Asgari ücretli geçinebilir mi?
kırk kanaat geçinebilir. Yani insan, bizim insanımız biraz e, beş milyon olsa beş milyonluk yaşar. üç milyon olsa üç milyonluk yaşar. iki milyon olsa iki milyonluk yaşar. Bir türlü geçinebiliyor yani. Bir şeyleri kısabiliyor. Hesabı kitabını yapabiliyor. Ama tabii üçten aşağı olmaması gerekiyor yani normalde. üç, üç milyon olması lazım.
Bence en az üç bin olmalı.
En az üç bin. Sence abi?
Evet, üç bin beş yüz olmalı.
üç bin beş yüz. Geçinebiliyor muyuz peki şu an?
Geçinmeye çalışıyoruz. Oluyor. Neresi, kimsiniz?
Ee, Yasin Pehlivan, Facebook.
Ha, kolay gelsin. Başarılar.
Eyvallah, sağ olun.
Ama tabii böyle sormayla yükselmiyor. Ülkenin gücüyle ilgili, insanların geliriyle ilgili, gerçeklerle ilgili. Yani on bin de olsun deriz ama öyle olmuyor işte. Olabilecek şeyleri hep beraber.
Ya senin ihtiyacın olan, sence olması gereken?
Bence olması gereken üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz. Teşekkürler, kolay gelsin.